Merhaba kıymetli takipçilerim. Dört tane yazmayla geldim sizlere. Dört tane yazmamın e, ikişer kenarına işlem uyguladım. E, önce ince oyalardan başlamak istiyorum. Bakın şöyle kelebek oyası yaptım. Müşterim bunları iki kenar olarak istedi. Dört kenarına değil de iki kenarına yaptım. Cenk marka kullanıyorum. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Bunu düz bir yazmaya uyguladım. Daha ağır bir örnek. Tekrar bu da yine iki kenar. Esasında bunlar mevlüt örtüsü örneğidir ama müşterim böyle istediği için bu şekilde yaptım. Ve bebe mavisi. Bakın şöyle hanımeli çiçeği. Yapımı gerçekten zor ve uğraşmalı bir örnektir bu. Yine bu iki kenar olarak uyguladım. Bakın şöyle yakından göstereyim. İsteğe bağlı, mesela bunlar kola olabiliyor. Ben e, kolayı tercih etmedim. E, onun yerine saç spreyli sıktım. <laughs> Bence gayet de güzel oldu. İğne oyası yapan arkadaşlarıma tavsiye ederim. Kalıp gibi duruyor. Yıkandıktan sonra tekrardan sıkılıp bu şekilde sertleşebilir çiçekleri. Tülbentlerim, yazmalarım e, Van'a gidecek. Benimle üçüncü defa çalışan sevgili Yasemin'e Van'a göndereceğim tülbentli yazmalarımı. Sağlıklı günlerde kullanmasını diliyorum. Hayırlı günler diliyorum efendim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.